Evet, yine süpermarketten başka hangi şeyler sağlıklı, ne alabilirim? Biliyorsunuz ben çok karşıyım süpermarkete. Ama bu marka, dediğim gibi ben marka insanı değilim. Hangi marka alırsanız alın. Yani ben hiçbir firma için reklam yapmıyorum. Bunlar mesela diyelim ki diyorsunuz ki ya Belgin Hanım, siz bana hani günde iki kere yemek şifa, üç zehir diyorsunuz. Bunu da snack olarak arada alabilirsiniz. Özellikle zaten spor yapıyorsanız zaten alın. Okey. Granola bar. Veya işte şu, bunlarda hiç katkı maddesi yok. Yani ben bunları yeğenim yiyor. Yeğenime veriyorum, 5 yaş yeğenim. Asla çikolata vermiyoruz ona. O tarz şeyler. Öyle. Oo, bu arada arkadaşlar ben özel tasarım yeni yaptırdım. Zülkarneyn. Böyle şeyler takın, koruyucular. Kel alaka şimdi bu konuyla ilgili ama şimdi gözümün önüne düştüğü için söyledim. Öyle arkadaşlar, doğru alışveriş yapın. Farkındalıkla, bilinçli bir şekilde yapın. Bilinçli beslenin. Ruhsal, bedensel, fiziksel yapınız sizin için çok iyi olacak bu. Çok daha farklı yaşamaya başlayacaksınız. Bakın, görün, deneyin. Anlatmayayım ben.